Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Solar Smash oynayacağız. Yani gezegenleri patlatacağız. Evet, dünyayı patlatacağız. Şimdi ilk baştan dünya ile başlayalım arkadaşlar. O böyle hareket ettirebiliyormuş. Arkadaşlar bu arada bu videoya üç like gelirse çok sevinirim. Böyle videoların devamı gelir. Like artı abone. Aha bu ne? Attım. Gönder mesela. Ateşlenen bir silah, evet. Ne oluyor şimdi? Ama oy. Şimdi Türkiye nerede? Türkiye'yi koruyacağız. Ben Türkiye'ye ateş ettim deme. Türkiye nerede oğlum? Hadi tam git artık. Ay yeter yeter. Heh, gidiyor. Hoş. Oha. Ne oldu? Oy. Ben yanlışlıkla bastım. E, dünya sosis oldu şimdi. Bu ne oğlum? Dur dur. Dünya sosis oldu. Sosis dünya. Kara delik. Bakıyorum şu anda arkadaşlar da. Ne? Tükürdüm. Ee, ya bu biraz fazla oluyor. Ama bir dakika arkadaşlar. Hah. Aa, gülen yüz. Dünya gülüyor. Bu nerede ya? Nedir? Gezegen sıfırlan. Bir ateş atalım gezegene. Vay. Daha çok güzel oldu. Yararlı yararlı. Evet. Şu anda her şeyi gönderiyorum. Kafayı yedim. Ne oluyor? Oh, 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 Allah. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Dünya, dünya yok oluyor. Dünyaya şu anda bir şeyler oluyor. Gönder, gönder, bayağı gönder, gönder, hepsini gönder, hepsini. Bundan da gönder, ondan da gönder, şundan da gönder. Bundan da gönder. Arkadaşlar oyun çöktü. Allahu Ekber. Dünya yok oldu. Başka gezegenlere bakalım. Aha, Venüs. Tam patladı. Evet arkadaşlar geldim. Venüs. Venüs'te kimse yaşamıyor ki. Doğru zaten nasıl yaşasın? Merkür. Merkür'de de kimse yaşamıyor. Neptün. Neptünüs. Oha, Neptün büyük. Özel gezegen. Hadi kendi gezegenimizi yapalım. Ee, R G B'li oldu. Dünya yuvarlaktır. Haydi, haydi çiğ köfte. Sarı. Artık dünya R G B ışıklar oldu.
Bir şey yaptım. Boyasını arttır. Evet, kendi dünyamızı yarattık ya. Aman gidiyorum. Beni sinirlendirdiler arkadaşlar. Tavuğ çeti ne ya? Oha. Puh. Bakalım ne olacak. Arkadan gö gömçürüyor. Bilinmeyen sistem ne? Dur bakalım. Oha, Star Wars. Bu ne? Oh. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Solucan gibi. on üç milyar insan burada nasıl yaşıyor acaba? Şimdi. Şimdi hemen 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 arkadaşlar buradan. Şurada bütün her şeyi gönderiyorum. O da bak hala bir şey olmuyor lan. Öl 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 öl. Oğlum bu ne bu? Ben bu dünyayı patlatırım kardeş. Bak bak bak, kalkan var. Allah. Ne oluyor? Hı, güzeldi. Şimdi ben bu dünyayı yıkarım. Allah ekber. Saldırın koçlarım. Oh. Ah tamam, kırdım koruma kalkanını. Al, al sana kahrol düşman. Abo, şu an öldü. Oh oh, bitti, dünyayı bitirdim. Persepon. Kardeşim selamünaleyküm. Solucan attım bir. Solucan attım. Oğlum burada kimler yaşıyor? Aa güneş. Yok değil güneş. Au uy. Bu ne? Yara satıyor. Bu iyiymiş ha biraz. Hop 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 arkadaşlar arkadaşlar. Hop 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 hop.
Ay, üç bin tane koydum arkadaşlar. üç bin tane. Dünya. Üf. Hepsi yok oldu. Hepsi yok oldu. Lev. Hadi burayı yıkalım. Saldırın. Allah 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 Allah. Buradan da saldır saldır saldır. Buradan da saldır saldır saldır. Gönder. Buradan da gönder gönder. Gönder gönder gönder. Gönder gönder gönder. Çok kasıyor, çok kasıyor, çok kasıyor. Afrodit. Burası neresi kardeşim? Müzik dünyasında iki yüz kırk bir milyon kişi. Bak şimdi içine atıyorum, içinden gidiyor. Boşluk lan. Of. Bir atladım var ya, bir atlama geldi bak. Dur, dünyaya döneceğim artık. Ben dünyaya dönmek istiyorum. Dünyacık. Dur, tükürük atacağım oraya, tükürük. Atılmıyor. Niye atamıyorum arkadaşlar ya? E tükürük atıyorum dur. Pu pu pu. Hi, dünya mutlu. Da dünya mutlu. Ama arka tarafı üzgün arkadaşlar. Şey, like atıp abone olmayan olmayınca ben üzgün oluyorum arkadaşlar bak. Ama like atıp abone olunca mutlu oluyorum. İkisi de yapınca daha çok mutlu oluyorum. Paylaşınca da daha ama daha çok mutlu oluyorum. Ben niye böyle şeyler söylüyorum? Bıyıklı oldum arkadaşlar. Evet. Hop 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 hop. İçini yıkarsam acaba dışından çıkar mı? Dışından çıkacak mı? Çıkmadı. Ben aynı yere kazıdım mesela. Bu bu bu. Yardım için arkadaşlar, bu nedir? Hop hop. Hoppala. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.